Sizin içinizde yeşertecek olan kimdir? Allah'tır. Kerem gider içinden onu derinden hisseder o manayı. Teheccüde kalkmış, sargı sarmış, cübbeye giymiş. Babası diyecek oğlum sana ne oldu? Ne diyeceksin? <laughs> Baba yeşillenmeye başladı. <laughs> Bilemezsin. O Allah'ın işleri. Bizim işimiz değil. Bizim vazifemiz gittiğimiz yerde tohum atabilmek. Hem bu şekilde Abdullah bir şey daha söyleyeyim. Bu çok ciddi. Şimdi daha şahsi günahlarımız var ya. Hani Allah yolunda koşturuyorsun ya. Allah o koşturmanın hürmetine şahsi günahlarını da siler. Siler mi? Ben iman ettim siler. Ben inandım siler. Ben ona sığındım siler. Ben ona güvendim siler. Çünkü hatamız çok. Ben şahsıma diyorum, size de demiyorum. Hatamız çok. Hatayı kabul etmek de bir erdem değil midir? Ya.